Check the mic and make sure it sound right, boy.
Böyle de şey oldu, şöyle bekleyince haber spikerleri gibi elim çıkıyor mu bilmiyorum ama çıkıyor mu?
Çıkıyor.
<laughs> Haber spikerleri gibi oldu. Acaba burada neler oluyor?
Yatan indir aşağı. <laughs>
<laughs> Bugün kameraman annem. Çünkü ben Türkiye'deyim. <laughs> Sürpriz diyormuşum. Herkese merhabalar. Bugün size Türkiye'den, Antalya'dan sesleniyorum. Ee, en son Kasım ayında buradaydım. Kasım'ın sonu gibi sanırım geri dönmüştüm İngiltere'ye. Ama hani, e, çok dayanamadık diyelim, bir akşam, e, gecenin on bir buçuğunda karar vererek ertesi gün yola çıktık ve, e, Antalya'da soluğu aldık. Birkaç gündür de kendimize gelmeye çalışıyoruz işin açıkçası. Burası tabii ki şey, ilk geldiğimiz gün İngiltere ile hemen hemen aynı sıcaklıktaydı ama şu an biraz sıcak. Yani hani normalden sıcak. Ben zaten buraya geldim. Benim tüm öğrencilerim bilir. Karı çok severim. Geldim, ertesi gün kar yağmaya başladı İngiltere'de. Ben onu göremedim. Belki dönünce biraz ucundan kıyısından yakalarım diye düşünüyorum. Ben bugün size birazcık, e, bu seyahat sürecimden bahsetmek istiyorum. Çünkü bu aralar gerçekten en çok sorulan sorulardan biri, e, Türkiye'ye giderken ne yapmak gerekiyor? Evet, Covid, Covid çok büyük bir problem olmaktan yani çıktı. Evet, hala bir problem ama artık hayatlarımızı eskisi gibi, e, yönetmiyor. En azından uluslararası seyahatlerden bahsediyorum. Ee, en büyük problem de daha öncesinde gelirken işte yok P C R testleri, antijen testler, işte bunları N H S kabul ediliyor mu, edilmiyor mu? İşte bileti aldıktan şu kadar süre sonra işte check-in yapmak lazım, bu kadar gün önce işte giriş formu doldurmak lazım gibi gibi bir sürü problemle uğraşıyorduk. Şu anda gelirken dediğim gibi biz akşam gece yani on bir buçuk gibi biletimizi aldık. Ee, hemen hızlıca, e, Türkiye mutlaka giriş formunun doldurulmasını istediğini söylüyor. Dolayısıyla hemen aslında bunun süreci yetmiş iki saat öncesine tekabül ediyor. Yani uçuşunuza yetmiş iki saat kala eğer, e, giriş formunu doldurursanız herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Giriş formunda size en temel bilgileri soruyor aslında. İşte T C kimlik numaranız, e, kalacağınız adres, iletişim bilgilerini falan vermenizi istiyor.
Ee, bunun dışında bir şey yok giriş formunda işin açıkçası. P C R ya da antijen testi muhabbetlerine gelecek olursak, eğer siz de benim gibi üç aşılıysanız ya da en azından iki aşınızı olduysanız ya da son aşınızın üzerinden on dört gün geçtiyse herhangi bir test yaptırmadan Türkiye'ye rahatlıkla giriş yapabiliyorsunuz. Buna dair Türkiye sizden şunu istiyor. Diyor ki sen aşılı olduğunu bana kanıtla. Bunu nasıl alıyoruz? N H S app'i kullanıyorsanız eğer orada Covid Pass çıktısı alabilirsiniz. Ya da, e, dediğim gibi hani aşı kartlarınızla gelip ülkeye giriş yapabilirsiniz. Kimin için bunlar gerekli? on bir ve on bir yaş üstü bütün herkes için bu kurallar geçerli. Bunun dışında söylemek istediğim net bir şey var. Ee, sorulan bir soru var. Aslında ona cevap vermek istiyorum. Diyorlar ki peki sen bu locator formları doldurdun, işte Covid Pass'i çıkardın vesaire. Bakıldı mı? Bakılmadı ama, e, hazır gelmekte fayda var diye düşünüyorum. Yapılan tek şey pasaport kontrolüydü. Onun dışında herhangi bir işleme tabi tutulmadım işin açıkçası. Eğer aşınız yoksa yetmiş iki saat öncesine kadar, yani o süreçte P C R testinizin sonuçlarını almanız gerekiyor. Antijen testi yaptıracaksanız ise kırk sekiz saatlik bir sonuç sürecini kabul ediyorlar. Yani kısacası bu süreçleri tamamladıktan sonra uçağınıza binip gayet keyifle Türkiye'ye seyahat edebiliyorsunuz. Yalnız şöyle bir durum var. Biliyorsunuz ki İngiltere'de maske bizim hayatlarımızdan çıktı artık. Burası için durum öyle değil. Burada hala kapalı alanlarda, e, maske takmak zorunlu. Yaptırımlarına dair net bir bilgim yok. Ben takıyorum. Başıma henüz kötü bir şey gelmedi. <laughs> Geleni de izlemedim ama oluyor mu bir şey? Cezası falan var mı? Yokmuş, olmuyormuş. Ama şimdi buna güvenerek de hareket etmeyin. Yani onun <laughs> altını çiziyorum. Ama çoğunlukla kapalı alanlarda insanları maskeli tabii ki görüyorum. Bunun dışında söylemek istediğim şey komik, e, o geldi bana çünkü. Yani şimdi herkes uçağa bindi İngiltere'den. Kimsede maske yok. Herkes rahatça uçtu. Fakat Antalya Havalimanı'na iniş yapıyoruz anonsundan sonra bir başka anons geliyor. O da şu: Türkiye'de hala kapalı alanlarda maske hani takmak zorunludur. Dolayısıyla lütfen maskelerinizi hazırlayın. Yani Türkiye'ye kadar maskesiz geliyorsunuz. Uçakta size maskenizi taktırıyorlar ve dışarı çıkıyorsunuz. Sonra aslında ateş ölçümü yapmaları gerekiyor ve söylenene göre aslında belli bir, e, derecenin üstünde çıkanları da P C R'a yönlendirmeleri gerekiyor. Ama dediğim gibi biz Antalya Havalimanı'nda böyle bir şey yaşamadık. Ama yaşamayacağınızın garantisi yok. Kısaca durumlar bu kadar. Merak edenlere umarım, e, biraz bilgi verebilmiş, hani o meraklarını giderebilmişimdir. Hepinize çok güzel, e, seyahatler diliyorum. Şimdi zaten hali hazırda Paskalya'da geldi. Herkes, yani Ramazan bayramı da hemen ucunda zaten. İzni olanlar eminim ki Türkiye'ye koşacaklardır. Biz de biraz onlardan biri olduk. Plansız oldu ama güzel oldu. Plansızı en güzeli. Ya inanır mısınız, valiz toplayamadım. Yani bu kadar gün kalacağım yere sırt çantasıyla geldim. Hiçbir şeyim yok yanımda. Annemin kıyafetlerini giyiyorum şu an. <laughs> Durum bu yani.
Şimdi biraz arzu ederseniz şöyle dolaşalım. Eğer yapabilirsem, eğer izin verirlerse size burada çok sevdiğim bir pastanenin pastalarını göstermek istiyorum. Biraz da şöyle Antalya Lara'dan size görüntüler göstermek istiyorum.
It sound right, boy.
Şu an arkamda gördüğünüz yer hala, yani dediğim gibi Antalya Lara'dayım ben şu anda. Belki hani gelip gezenler, bilenler için şöyle bir ufak lokasyon vereyim. Beyaz Dünya'nın hizasındayım. Aşağı tarafta deniz kenarında. Şu an sağ tarafta gördüğünüz yer belediyeye ait bir yer. Ee, bu kadar güzel yerlerin pek belediyenin kaldığını görmediğimiz için size göstermek istedim. Görmüyoruz değil mi? Belediye, evet, yani güzel bir şey. <laughs> Hani size göstermek istedim. Ee, içeride alkol satışına kadar yapılıyor işin açıkçası. Ramazan ayı için demiyorum tabii ki ama normal şartlarda gidip atıyorum biranızı söyleyip patatesinizi söyleyip ya da karnınızı doyurmak istiyorsanız e, işte atıyorum normal yemeğinizi yiyebileceğiniz, arkadaşlarınızla buluşabileceğiniz güzel bir deniz üstünde, falezlerin üstünde daha doğrusu bir yer.
Şimdi pastaneye geldik. Vanilya pastanesi benim Antalya'da en sevdiğim pastanelerden bir tanesi. İki numarayı Böğürtlen alıyor. Yereller bilirler. E, vanilyayı gerçekten çok seviyorum. Çünkü pastaları inanılmaz hafif, lezzetli ve güzel. Hatta o kadar ki az önce sahibiyle içeride ufak bir şakalaştık. Şey diyorum hani her hafta pasta alıyoruz, her hafta geçmiş doğum günlerimizi kutluyoruz falan diye. Bu kısmı gerçek bu arada. Bunu yapıyoruz <laughs> her geldiğimizde. Kaçırdıysak bir daha bir daha kutluyoruz. Pastamızı aldık. Ee, daha sonra eve geçince size detaylı olarak nasıl bir pasta aldık, ay tadı nasıl efendim bunları göstereceğim ama biraz da fiyatından bahsetmek istiyorum. Aldığımız pasta, e, kaç kişilik pasta bu? Bayağı kişilik pasta.
Sekiz.
Daha büyük sanırım, on kişilik olması lazım. Çünkü hani boyut olarak gerçekten büyük bir pasta. Dediğim gibi göstereceğim. Bu pastanın bize ederi şöyle göründüğü gibi yüz kırk lira oldu. Piyasaya bakacak olursak eskiden vanilya pahalıydı. Ama şu anda pasta fiyatlarına bakacak olursak en küçük pastayı bile yüze yüz yirmiye yediğimizi düşünecek olursak bu fiyat vanilya için bence kesinlikle verilebilecek bir fiyat diyor. Bu pahalılıktan <laughs> üzgün bir şekilde markete doğru yollanmak istiyorum.
Migros'tan çıktık. Ee, şöyle göstereyim. Hiçbir şey almadık işin açıkçası. Yani makarna, vanilya, işte şey tatlılarda kullanılacak küçük bir, e, yağ ve peynir aldık ve kırk altı lira ödedik. Zaten fiyatları da gösterebildiğim kadar hani elimden geldiğince göstermeye çalıştım size. Ülkeye gelmek çok güzel, burada olmak çok güzel ama bazı <laughs> şeyleri görmek çok kötü. <laughs> Hani ne diyeyim bilemiyorum. <laughs> Hiçbir, e, şey, yani kimseyi irite etmek istemiyorum. Ama gerçekten umuyorum ki, e, daha güzel günlere uyandığımız zamanlar gelsin. Yani böyle diyorum ve videoyu burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.